En büyük derbilerinden biri.
Derbiye hoş geldin YouTube.
Diyoruz. Bu 90 dakika
Oo, Galatasaray Fener.
Ekiple 4 kişi 2 ve 2 Fener Galatasaray derbisi atıyoruz.
yanında eşine az rastlanır bir atmosfer var.
Ben Burak'la aynı oynayacağım galiba.
Size iyi seyirler.
İlk düdüğü bekliyor.
Kazananın kim olacağı çok belli.
Emojilerden anladığım kadarıyla.
Fenerbahçe maçı. Bundan önemli çok az şey var.
Biz niye Fenerbahçe'yiz abi yine?
Ben hangi rengim?
Ne kadar
Sarı.
Yeşil benim. Sarı sensin.
Sarı sarı.
gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor.
Sakin abi.
Aksiyon
Ali kısa pas oynuyorduk abi her zaman gibi, hadi.
Tamam.
Maç öncesi tanık olduğumuz algıyı göz önünde bulundurursak bugün önemli anlara şahitlik edeceğiz. Ne olursa olsun özel şeyler bizi bekliyor.
Sakın bir tık ileri Ramazan.
Bende mi?
Hı hı.
Marquinhos.
Ben kolla oynuyorum.
Hadi.
Marcos Llorente etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı ve topu kaptırdı.
Gönder. Sen de.
MBAPPE,
Orada değilim ben Ramazan.
Aga be.
Di Maria karşı atak başladı.
Offside.
HAALAND kurtulmayı başardı.
A değil.
Kaleci
Oy kol.
Ben arayı açmadım ama.
Ramazan kol titriyor la. Çok güzel oluyor ha.
Kol, sende titreme var mı kolun?
Var.
Nasıl ya, PES 3'te yok ki.
Diyor.
Bu sefer bu kadar gelebildiler.
PlayStation 3 kolu. Var.
Var var. O nasıl bir pas lan?
Ayak koydu. Koşan arkadaşına
De bir pas mı versen ya?
Hadi kanka.
Sen de.
Sen de.
Son.
Bitir onu.
Güzel. Müthiş
Ali ne yapıyorsun?
Aa, çok geç kaldım.
Az sakin kral.
başladı.
Allah belanızı versin.
Ama o kadar.
Talbi bu koşular için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Güzel oynadı.
Benim beklediğim oyuncuya gelmezse pas olmuyor. Hadi.
Etrafında kimse yok. Alexander Arnold faul bekleniyor.
Öyle faul mü olur amına koyayım?
Evet, karar da geldi.
Penaltı.
Kırmızı hoca.
Yok mor.
Yok.
Daha iyi paslar gördü.
Bu nasıl bir orta lan?
Güzel orta.
<laughs>
Kullanılacak.
Allah belanızı versin.
<laughs> Kalecinin Burak'ta olması aşırı zevkli bu arada. <laughs> Headshot atıyor adam. Hadi.
Ve devam.
Oğlum.
Mbappe.
Uf. Uf.
Galatasaray'ın golü.
Of. Of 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 of.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Abi girmesi Ramazan konuşacaktı var ya.
La yuh amına koyayım yavaş ya.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Marcos Llorente. Messi. Harika bir pozisyon.
Ya Burak pas ver gözünü sevdiğimin adamı ya.
Of of of.
Oy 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 oy.
Sen de Yunus Akgün gibi topu al eve götür amına koyayım.
Of of of.
Olağanüstü. Şahane bir gol.
İzleyebiliyor muyuz golü?
Pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
Geç la.
Kim basmıyor?
Ha izleyeceğim şimdi.
Llorente atmış golü. Güzel goldü bu arada.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Hadi attım.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Oo.
Galatasaray tehlike yaratabilir.
Hadi.
User joined your channel.
Kral.
Çok güzel oynadı.
Oo.
Bellingham çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Ah geldi başkan.
O da kahve gibi olmuş oğlum. Herkes burada.
Abi.
Kahvehane.
Ne oynuyorsunuz?
Pas ver, pas ver.
Ne oynuyorsunuz peki? Pas ver ne lan?
Pes. Pes.
Pes.
PES mi oynuyorsunuz?
Ha.
Pas ver.
İçin atak fırsatı.
Kaç kişi?
4.
2 vs 2.
4 kişi PES oynuyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Arif'le Deniz de gelsin.
Gelsin, gelmesin demedik ki.
Karşılıklı oynanır ya.
Aa ne at? Aha Allah Allah.
3'e 3 de oynanıyor oğlum.
Hadi Ali.
3 3'te oynanıyor.
Aa atamadım ya, atamadım ya.
Hadi Ali.
Ama PES ya PES yok ki ya. Yani PES var da iyiymiş.
E-futbol PES.
İnik yok.
Steam'deki eFootball PES.
Ah be.
Hep kalkık.
Offside. Evet, offside.
Haydar Ali.
Aga be.
PES kaç ama? eFootball kaç?
F-ball yaz diye çıkıyor abi.
eFootball direkt.
eFootball sadece.
Sadece eFootball ne? 2024-25 yok mu öyle bir şey?
Yok.
Hayır.
Allah Allah.
Hadi lan.
La Burak bir pas ver amına koyayım artık ya.
Mağazaya eFootball yazacağız.
Ya Ali cıvıtma kral. Pasını ver işte.
Ananı sikeyim ya.
Oğlum pas ver pas.
Nasıl bir oyun oğlum bu? Bildiğin Tsubasa var lan bunun fotoğraflarında.
Ha.
Ha.
Nasıl Tsubasa?
Yok ya şey kart gibi.
Benim seçtiğim oyuncuyu görüyor musun sen? Vur Ali.
Oğlum Kaptan Tsubasa falan diyor eFootball yazınca.
Benim adam takla attı lan.
Geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu.
Oyun oyna deyince.
Hadi Ali, hadi.
Avradınız.
Ali! Ali! Ali!
Orta güzeldi.
Ali mi?
MBAPPE!
Ali mi?
Ben attım. Ali açtı, ben vurdum.
Ya Burak.
Serhat'a yanındayım, yanındayım, yanındayım. Yanındayım lütfen. Oğlum öyle pas mı var amına koyayım?
Attım da attım da.
Abi ben oynayamam ki böyle yani.
Bence biz üçümüz Burak tek olsun, biz fark atalım ama.
Abi Burak hiçbir şey yapmıyor ki. Burak pas vermiyor ki amına koyayım ya.
Abi bilmiyorum ben bu oyunu ya. Çekiyorum.
Oyun gerçekten 45 GB lan.
Abi bilmiyorum, bilmeyecek bir şeye pas vereceksin yani. Bu kadar basit. Sen koşuyorsun adamların içinde.
<laughs> Şey mi, olimpiyat oyunları mı oynuyorsunuz?
Aa, Bora abi de gelmiş.
<laughs>
Bora abi. Mısın? Can you hear me?
Hah, Deccal geldi.
Pardon canım.
Ayarları var.
Deniz.
Evet abi.
Aha.
Vur şunu at artık ya.
Aha. Aha.
Deniz. Ulan Deniz. Deniz. Deniz mikrofonun kapalı Deniz.
O bilerek kapattı ya.
E tamam duysun diyor.
Ben bilgisayarın başında olduğundan bile şüpheliyim.
Bir işte değil çünkü. Abi bu 45 GB sabah iner bu ya anca.
Güzel müdahale Ali. Offside var mı?
<coughs>
Sabah iner bu anca. Gireyim bağlayayım da bağlamam.
Birinden deli gibi bir ses çekiyor ama.
Evet.
Ben bir konuşayım onları şimdi. Dur bakalım nereden sekiyor. Burak'tan sekiyor. Burak.
Burak kulaklığı takmamış galiba.
Abi.
Ses sekiyor.
Ali benden iyi oynamışsın.
Her zamanki halim.
A bak sen.
İlk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi
<laughs> Topluma katkınız nedir diye sormuş. Hızlı yürüyorum yazmış ya.
<laughs>
<laughs> Topluma katkıya bak. <laughs> Hızlı yürümek.
Hadi hadi paslı. Uf çok iyi be, offside yok.
Vallahi direkt aldığın gibi attım da geçmedi.
Offside ya milimle.
Baksana şuna. Kafadan offside.
Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
<laughs> Serhat abi çok merak ediyorum şu an ne yapıyor.
İki tarafta da değişiklik yapılmadı.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Vurdum da bir tane. Zaten 3-0. Sen de vur, sıkıntı yok.
Yani atmasına izin
Tamam da yani daha güzel pozisyonlarda vurabilirsin.
çok da haksız değildi.
Hah.
Al. At araya. La oğlum.
Geri çeviriyor.
Ve şut!
Konuşma Ramazan. Golünü at.
Konuşma Ramazan, gol at ha.
Golünü at, golünü.
Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Fenerbahçe oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı.
Hadi hadi. Mükemmel be.
Resmen ateşle oynadılar.
<laughs> Şov var Ali Sami Yen'de.
Olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Geç geç.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Oğlum bizim iç sahada oynuyoruz. Niye de terk ediyorsunuz amına koyayım?
Net bir şekilde ortada.
Spiker herkes aynı mı konuşuyor acaba?
Sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Evet, kötü müdahale.
Ah.
Penaltı.
Serbest.
Vallahi şu an 2,5 GB'ını indirebildi arkadaşlar.
Olsun.
44 GB, 45 GB oyun.
İyi yani.
Ben 15 dakikada indirdim.
İşte 15 dakikada iner anca. 100 megabit var işte.
Benim 500 megabitti.
İyi.
Bunun sorumluluğunu alıp
Gerçi
Bir saat sürecek abi, bir saat.
bu mesafeden ve açıdan gol bekleyen yoktur.
Bir saat sürmez oğlum. 1 GB indirdik bile, siz oyunda işte geldim ya.
Messi. Enfes müdahale.
Sürer lan bir saat. Evet, 40-45 dakika sürer gibi.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Galatasaray kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi.
15 dakikada nasıl indirdin sen kötü internetini?
500'e 500'ü benim internet.
Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
500 megabit.
Haha.
Karşı atak şansı.
500 megabit ise iner 15 dakika.
Çok önemli bir müdahale.
Bir saat sürer.
Hatta yandan maç izliyordum bir de.
Şimdi sona erdi.
Ali tek pas kral ya.
Ramazan attım bak, attım geçmedi.
Koşuyordun oğlum. Koşarken atamazsın tek pas.
Mesaj açık. Top geçer.
Gönder.
E benim amı.
Ah, kötü düşüyor. Karar ve hakem sarı kart gösteriyor.
Bir de sarı kart alıyor ya.
Çekeyim la kaleye.
Maçta ne enteresan maç. Oğlum ne biçim bir hakem bulmuşlar.
Bu homurdanmaları hepimiz bekliyorduk.
Nereye yapmışlar? Nasıl bulmuşlar bu adamı ya?
Denemek zorunda hissetmiş olmalı.
Kimden bahsediyoruz?
Gelecek.
Galatasaray maçı başlıyor.
Bizim maçtaki hakem ya.
Üf! Ananı avradını.
Bu pastan kimse atmaz ama.
Babam atardı benim.
<laughs>
Neler oluyor?
Enfes bir
Daha ne yapayım ben abi? Atmıyor ki top, pas atmıyor.
Kanka o pasın geçeceğini beklemiyordum. Geçti, vuramadım.
bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
At.
Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar veremedim. İkisi birden de olabilir.
Ah.
Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Oğlum kime vuruyorsun?
Headshot.
Bellingham.
Hadi.
Heung-min Son.
Vursana la.
Kanka açıyor kaçıyor.
Kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Orada kim var la?
O adam son yok muydu orada?
Hedefini bulamadı.
Hadi lan.
Akanji. Bana net bir faul. Hiç şüphe yok. Ve sarı kart alıyor.
<laughs> Dilara da benle dalga geçiyor.
HAALAND.
Bak bak gene gördün mü?
6. golü bulmak üzereydi.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Bruno Fernandes. Top açıkta kalıyor. Bellingham sahipsiz kaldı.
Bellingham. Ali!
Ağır baskı meyvelerini
Ali!
Gördüm gördüm.
Robertson günümüz beklerinin mükemmel bir örneği.
Ali ne yapıyorsun kanka?
Bellingham bitirebilecek
Oy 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 oy.
fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
<laughs> Sert abi gel gel Sert. <laughs> Sert abi.
Kaleci uzun oynadı. Robertson çok iyi. Koşan arkadaşı
Geç la.
Kral topa doğru koşsana artık be.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle
Penaltı.
Ve rakibini yere indiriyor.
<laughs> Aşkım bir git kurban olayım ya.
Takım için 11 metreden
Ben vuracağım Ali. Bana yapıldı.
fark açmak istiyor.
Ali! Bırak şunu. <laughs> Serhat abi direğe gitti amına.
Çok rahat. Golü hanelemek istiyorlar.
<laughs> Derbiye bak, böyle derbi olmaz olsun amına koyayım.
Ramazan 7-0 şey ne o?
Kendinden çok emin. Kaçıracağını düşünmedi bile.
Eskiden 7-0'ı.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı.
Yalnız Burak'ın tek yaptığı şey havadan pas vermek amına koyayım.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Tchouaméni.
Bu yarıda bırakmayacaklarından emin.
Penaltı.
Ha?
Penaltı! Nasıl?
Bellingham topu büyük hevesle aldı ama
Oğlum arkadan kaydı.
başaramadı.
Aha.
Valencia. Ve yardımcı hakem diyor.
Offside. Oğlum Trendyol yazıyor lan, marka yazıyor.
He. Süper Lig ya.
Ha tren ondan. Pardon.
Alexander Arnold. Marcos Llorente.
Hadi oğlum.
Mbappe.
Oy.
Ve direğin yanından dışarıda.
Devam edecek misiniz? CS'ye geçecek misiniz?
Niye konuşmuyorsunuz ki, ben anlamadım.
Ben buradayım da kimse konuşmuyor ki.
Oğlum bir tek biz mi kaldık acaba lobide?
Oğlum ben konuşuyorum, ben oyunda değilim. <laughs> Allah Allah.
Yola devam ediyor.
Ben de arada karışıyorum muhabbete ama ben de oyunda değilim.
Ya Ramazan bu kadar yapma ama. <laughs>
Hayır abi, niye konuşmuyorlar ben anlamadım ki.
Ya neyini konuşacağım amına koyayım? Oyun oynuyoruz işte.
Adam soru sordu, CS geçecek misiniz diye.
Hayır geçmeyeceğim.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Amına koyayım çok oynuyormuş gibi de hareket yapıyor ya. Beni benden alıyor gerçekten.
Net bir şekilde faul.
<laughs> Bir de alkış yapıyor direkt artık.
Abi yani sonra laf söyleyince kızıyorsunuz, küsüyorsunuz amına koyayım. Bir şey demeyeceğim ya.
Oyun dışı kaldı.
Niye kızdırıyorsunuz adamı?
Oha! Oha amına koyayım. Adam bir frikik attı orta sahadan amına koyayım.
Bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı. Güzeller güzeli.
Abi Son iyi oyuncu ya. Burada da iyi oyuncu Son.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da
Heung-min Son diyorsun. Doğru mu?
İlerleyecek bir yol buldu. Sert bir müdahale oldu.
Ali bunu ben kullanırım. Sikeceğim artık bak, yeter. Abi bana faul yapıyorlar, adam kullanıyor ya. Böyle bir mevzu mu var amına kodumun yerinde?
Hakeme deneyecek daha önce uyarmıştı.
Öyle ki zaten çoğu oyunda. En son topu kim oynuyorsa ötekine veriyor vuruşu.
Evet, bir kere başardılar.
Ramazan sol ayakla vur, sağ vurma.
FIFA'da da öyle aşağı yukarı.
Sol ayakla vur lan.
Niye lan?
Neyse vur tamam hadi.
Top boşta.
Allah belanı versin, adamın suratına çarptı. Headshot gene amına koyayım.
Alexander Arnold.
Uf.
Ay.
Of of of. Maç 9-0 bitti amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Tebrik ederiz.
Bu nasıl bir maç oğlum siz?
Elinize sağlık abi.
Nasıl? Nasıl?
<laughs>